Ciddi bir deprem yaşadık. Dolayısıyla bu büyük bir afet. Ama afetin ötesinde bu anlamda yerel yöneticilerin, genel idarecilerin birlikte koordine olup mevcut sıkıntıyı minimuma indirmeleri lazımdı. O üzerinden 6 ay geçen bir süreçte sahilimizin, Atatürk anıtımızın affedersin böyle kokusuyla, görüntüsüyle yakışmayacak noktada olması aslında nedir? Mevcut yerel yönetimin ve genel idarenin basiretsizliğini gösteriyor. Neden? En basit örneği, böyle bir durum söz konusuysa bile vatandaş gelmiş şurada bankaların şubelerine gelip bu rezilliği çekiyor. Bizler de buralardan atladık durduk. Bu mevcut banka şubelerini bile alıp bir yere kanalize edip vatandaşın en azından böyle lağım sularının arasına sokmamaları lazımdı. Bunu bile beceremeyen bir genel idare ve yerel yönetim. Ben İskenderunlu olarak utanıyorum.
Ya hiç aklımdan bile geçmezdi bu İskenderun böyle olacağını yani. Neden önlemini almıyorlar? Yani ben gördünüz yani ben kendim taşlara koydum. Yani kaç gün daha sürebilir böyle? Hani benden başka başkası da gelip mi? Ya illaki bir şey yapılması lazım. Zorlanıyor yani şimdi bile ablam zorlandı. Yardımcı oldum yani.
Belim kırık olduğu halde zıplaya zıplaya geldim. Rezalet. Altyapı çöktü gerçi. İnşallah Büyükşehir halleder bu işi.
Vallahi taşların üzerine basarak geçtik. Teki zorlanacağız ama bu doğal afet. Yapacak bir şey yok.
Her taraf su. Ne İskenderun Belediyesi çalışıyor ne Büyükşehir. Şimdi İskenderun köy oldu abi. Ne Lütfü Savaş çalışıyor ne Tosyalı. Bak İskenderun haline. Tamam deprem oldu da Allah'tan geldi de bunun çaresi var, bulsunlar ya.
O kadar mühendis var, o kadar şey var. Okumuş doçentler var, profesörler var. Niye bulamıyorlar buna bir çare? İskenderun'un halkı nedir bu çektiği ya?
Tabii ki. Nereden geçeceğimi şaşırdım. Tabii ki. Böyle yani ne olmuş buralara bilmiyorum. Ben de ilk defa geliyorum. Arıyordum. Bankanın yeri değişmiş. Burayı gösterdiler. Oraya geçeceğim.
Şimdi eskiden anıtımız güzeldi, her şey güzeldi. Tabii her şey yıkıldı etti, güzel. Ama bunun çaresi bulunması lazım. En azından ben sabahleyin geçtiğim zaman çoraplarımı çıkardım, zorla geçtim. En azından bir mülki amirlerimiz idareten geçici bir köprü olarak yerleştirebilirler. Sonra bu işi bittikten sonra tekrar kaldırabilirler. Ama hiçbir çalışma olmadığını gördüm ben. Çok sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Şimdi biraz toprak dökmüşler, bu taraf geçmiş ama gene sıkıntılı. İnsanlar yine pis suyun içerisine gelip geçiyoruz. Yani bunlara bir çözüm olması gerekir. Buradaki bankaların başka bölgeye kaydırması gerekir. Susuz bölgelere, hastalıksız bölgelere kaydırması gerekir.